Gençler merhabalar. Konu özetlerinde bugün organik kimyadaki hidrokarbonların yani alkan, alken ve alkinleri ilgilendiren adlandırmaları yapacağız. Unutmayın, organik kimyadan muhakkak bir tane sorumuz adlandırmadan gelir. Üçü bir arada şeklinde örneklerini birlikte sizlerle çözeceğiz arkadaşlar. Hemen birincisiyle başlayalım, alkanların sınıfıyla arkadaşlar. Bakın kenarlarında yaygın ya da yupak isimleriyle adlandırma şeklinde var. Çeşitlilik olsun diye o şekilde belirttim. Hemen birinci örneğime bakıyorum. Yaygın olarak bunu ne yapacağız? Adlandıracağız arkadaşlar. Yaygın adlandırmalarımızı biliyorsunuz ki izolar, neolar, ter, sekonder şeklinde oluyordu. Şimdi baktığım zaman şurada hemen zaten dikkat çeken bir tane karbona iki tane metil bağlı. Eğer ki gençler ben bunu yaygın adlandırmada bir karbona iki tane bağlıysa, hele ki o karbon soldan başladığım zaman ikinci karbona denk geliyorsa arkadaşlar, o zaman ben bunu neo şeklinde adlandırıyordum. O zaman geldim neo dedim yaygın ad olarak. Neolarda ya da yaygın adlarda toplam karbon sayısına bakıyorduk. Toplam karbon sayısı 6 olduğu için neohegzan şeklinde ben bunu ne yaptım? İsimlendirdim. Alt taraftaki de yine yaygın isimlendirme. Bakın 4 karbonlu bir uzun zincirim var. Şuradaki ikinci karbondan bir tane hidrojen dışarı fırlamış. Fırlıyorsa arkadaşlar ben bunu ne yapacağım? Yaygın isim olarak ikinci karbonundan çıktığı için bu sefer ben buna sekonder adını veriyordum. Sekonderi söyledikten sonra toplam karbon sayısına bakıyorum arkadaşlar, 4. Bir tane hidrojen eksildiği için alkil pozisyonunda yazacağım. Bütan yerine geldim. Bütini yazdım gençler. Böylelikle ismi sekonder bütil olacak bu arada. Ne yazdık? Sekonder bütil şeklinde isimlendirdim. Üçüncüsü yine yaygın bir bileşiğim var. Bu sefer de dikkat buraya. Uzun karbon zincirinin köşesinden bir tane hidrojen fırlamış. Böyle durumlardaki yaygınım izo ekini alıyordu. İzoyu aldı. Toplam karbona baktım. 4 karbonlu. Bir tanesi fırladığı için alkil olacaktı. 4 karbonlu alkilim bütil şeklinde yine yukarıdaki gibi ne olacak? İsimlendirilecek. Geldim aşağı, bu sefer diyor ki yupak olarak bize yani normal sistematik numara vereceğiz arkadaşlar. Şimdi buna baktığımız zaman buna göre numaralandırmamı nasıl yapacağım bu soruda? Şimdi arkadaşlar şurada karbon bakın bir tane var.
Bir de burada karbonum var gençler. Şimdi ben bu karbonu alırsam, yani şu uzun zincir olarak düşünürsem arkadaşlar, birinci karbonum ne olur? Bakın şuradaki dalları gösterelim. Bir tane burada benzen halkasından bir hidrojen fırlayınca ne oluyordu? Fenil oluyordu. Karıştırmayacaktık bunu. Benzil tolüenden bir tane hidrojen çıkmasıyla oluşuyordu. Bakın burada hidroksi var. Bir de metil var. O zaman uzun karbon zincirime göre birinci karbonum ne oldu? Bu oldu. Fakat ben buraya gelip şunu 2 yazarsam o zaman 2 tane ne olur? Dal olmuş olur. Fakat birinci karbona göre ben metili de yazabildiğim için ben bu adlandırmayı nasıl yapacağım? Şimdi dikkat edelim. Sadece tek bir karbona bağlı olan arkadaşlar uç karbonuna bağlı oldu. Fenilim var. Hidroksim var. Bakın bir de burada metilim var. Hemen alfabetik sıraya göre bakıyorum hangisi önce? Fenil. O zaman dedim ki fenil, hidroksi, metil neye bağlandı? Bir karbonlu metana. Görmüş olduğunuz gibi biraz kafa karışabilir. Yani şunu iki karbonlu düşünürseniz 1'e bağlandı, 2'yi etan olarak düşünürsünüz. Ancak uç karbonum da var. Bunu da dal olarak ne yaptım? Düşündüm arkadaşlar. Devam ediyorum. Alkenlere bakalım şimdi. Alkenlerimizde arkadaşlar IUPAC'a göre ikisini isimlendireceğiz. Bir de cis trans izomerliği vardı. Ona göre isimlendirme yapacağız. Hemen geldim gençler. Çift bağı gördüm, işaretledim. Çift bağ hangi uca yakınsa oradan ne yapıyordum? İsimlendirmeye başlıyordum arkadaşlar. Şimdi çift bağ buldum. Çift bağı içeren en uzun karbon zincirim. 1, 2, 3, 4, 2 de burada var. 5 ve 6. O zaman uzun karbon zincirim 6 karbonlu. Şuraya not alayım. Çift bağ hangi uca yakınsa dolayısıyla numaralandırmaya oradan başladım. Bakın şimdi 1, burası 2, burası 3, dümdüzü devam ediyorum 4, 2 tane de burada var 5 ve 6. Yani birinci karbonda çift bağım var. Şimdi bağlı olan gruplarımı gördüm. Burada etilim var. Bir de burada gençler klorum var. Geldim buraya da kloru yerleştirdim. Şimdi artık ne yapacağım? Alfabetik sıraya göre okuyacağım. Etil daha önce geldi. Kaçıncı karbonda? İkinci karbonda bakın etilim. O zaman dedim ki 2 etil. Dördüncü karbona bağlı olan klorum var. 4 klor. Kaç karbonlu? 6 karbonlu. Birinci karbonda çift bağ vardı. 1 hegzen şeklinde alkenimi ne yaptım? İsimlendirmiş oldum. Alttaki örnek bir halkalı yapım var arkadaşlar.
Şimdi burada iki tane brom bağlı çift bağı gördüm. Çift bağ küçük numaraları vermeye başladım. 3 ve 4.'ye bromlar denk geldi. Hadi başlayalım artık isimlendirmeye. Diyeceğim ki 3'e ve 4'e 2 tane brom. Dibromo dedim. Peki bu yapım neydi? Birinci karbondan başladığım için 1 dememize gerek yoktu. 6 karbonlu bir halkam var. Sikloheksen haline ne oldu? Dönmüş oldu arkadaşlar. Şimdi geldim buradaki cis trans pozisyonuna. Şimdi arkadaşlar bu cis transı düzgün bir şekilde adlandırabilmek için olabildiğince açın yapılır ki daha net görün. Şimdi bakın buralarda karbonlar bağlı. Karbon burada 1, 2 bağını oluşturdu. Bir tanesini klorla yaptı. Demek ki burada bir tane hidrojeni eksik. Bu karbona geldim. Bakın burada bir yapım var. Aynı zamanda 1, 2 çift bağını şu karbonla tamamlamıştı. Toplam 3 karbon. Demek ki burada da hidrojeni var. Şimdi ben neyi gördüm gençler? Bakın hemen kontrol edelim. Zıt olan aynı grupları gördüm. Bakın şu şekilde. Yani bu neydi? Trans pozisyonuydu. O zaman bunu isimlendirirken ben gençler ne yapacağım? Trans şeklinde isimlendireceğim. Hadi başlayalım. Şimdi geldim. Öncelikle transı yazdım. Geri kalanı normal alken adlandırması. Bakın karbonun ucuna bağlı olan burada klorun var. Dolayısıyla ikinci karbon burada, üçüncü karbon burada, bir de şu uçlarda karbon vardır. Şimdi geldiğim zaman arkadaşlar yine şununla çizeyim daha net görün. Bakın şimdi 1, 2, 3 ya bunu alın ya da bunu fark etmiyor 4. Uzun karbon zincirim bir kere 4 karbonlu. Dolayısıyla birinci karbonda da çift bağım var. Yani 4 karbonlu uzun zincirim olduğuna göre bir büten şeklinde bunu sonlandıracağım. Şimdi bağlı olan gruplara bakıyorum. Birinci karbona ne bağlı? Klor. O zaman dedim ki trans 1 kloro devam ettim. Üçüncü karbona şunu dördüncü aldığım için bağlı olan yan grubum şu mu oldu? Evet. Burada bir CH3 var. Yani metil. O zaman 3 metil dedim. Artık uzun karbon zincirim bütendi. Birinci karbonda çift bağ vardı. Bir büten şeklinde isimlendirmeyi tamamlamış oldum arkadaşlar. Gelelim alkinlere. Alkinlere bakın IUPAC adlandırmaları var. Ve sonuncusu da burada görmüş olduğunuz gibi özel adlandırma. Özellerde ne yapıyorduk? Asetilene göre isimlendiriyorduk. Hadi başlayalım. Şimdi gençler burada birincisinde Üçlü bağı gördüm. Bu bir alkindir dedim. Uzun karbon zinciri için ne yapacağım? Soldan başlayacağım. 1, 2, geldim 3. Bakın bu karbona 2 tane CH3 bağlı demek bu. Bunu unutmayacağız. Yani şunları ben şuradan silivereyim. Bakın iki tanesini, birini aşağıya CH3, birini de geldim yukarıdaki yere CH3'ü yazdım. Ve devam ettim. Bir de burada CH3 bağlı. O zaman bu da 4 olursa 4 karbonlu arkadaşlar uzun karbon zincirimi oluşturdum. Birinci karbonumda üçlü bağ var. Buna göre üçüncü karbonlara bağlı metiller var. O zaman hemen ne yapacağım adlandırmada? 3, 3 dedim. Dimetil. Devam ediyorum. 4 karbonlu uzun zincirin birinci karbonundan başlıyordu üçlü bağ. 1 bütin şeklinde isimlendirmemi tamamlamış oldum. Alt tarafa gelelim. Şimdi alt tarafta şurada gördüm üçlü bağımı. Uzun karbon zincirimi seçeceğim. Bakın 1, 2, 3. Fakat burada 2 tane karbon var. 4 ve 5. Demek ki benim uzun karbon zincirim şu olacak arkadaşlar. Üçlü bağda köşeye yakın olandan numaraya başladım. 3, 4 ve 5. Demek ki 5 karbonlu bir uzun zincirim var. Üçüncü karbonlara neler bağlı? Metiller bağlı. Hemen geldim. 3, 3 dimetil dedim. Aynı şu yukarıdaki gibi olmuş. Devam ediyorum. Bu sefer 5 karbonluydu. Birinci karbonda üçlü bağ. 1 pentin şeklinde isimlendirmeyi tamamladım. Alt tarafa gelelim. Üçlü bağı gördüm, tespit ettim. En uzun karbon zincirini seçeceğim. Başlayalım. 1, 2, 3. Gençler şurada 2 olursa 4, 5'te biter. Yukarı giderse 4 olur. Demek ki sola devam edeceğim. 3'tü, 4, 5 ve 6. Görmüş olduğunuz gibi şöyle uzun karbon zincirimi seçmiş oldum. Numaralandırmaya sağdan başlıyorum. Çünkü üçlü bağım sağa yakın. Dolayısıyla 6'ya kadar geldim. 6 karbonlu uzun zincirimi oluşturdum. Bağlı olan gruplarım 5'te klor var. 3'te metil var. Bir de 3'te gençler ne var tekrar? Etil var. Şimdi ne yapacağım? Alfabetik sıralamaya göre gideceğim gençler. Hangisi önce? Etil. Kaça bağlı? 3'e. O zaman geldim. 3 etil. Daha sonra klorla metil. Hangisi önce? Klor. 5'e bağlı. 5 kloro. Daha sonra metil kaldı. 3 metil. Kaç karbonlu bu? 6 karbonlu. Birinci karbona bağlı. Üçlü bağ 1 hegzin şeklinde isimlendirmemi tamamladım.
Alt tarafta özel adlandırmamız var. Özel adlandırma demek neydi arkadaşlar? Asetilene göre adlandırma. O zaman asetilenin benim biliyorsunuz ki şöyle iki karbonlu şeklinde gösteriliyordu. Onu bulup merkez atom diye tespit ediyordum. Bakın geldim buldum. Bu asetilen. En sona asetileni yazacağım. Şimdi asetilene bağlı olan gruplarıma bakıyorum. Burada bir etil var. Buraya geldim arkadaşlar. Dikkat, izopropil var. Hemen başlayalım. Ne bağlandı? Etille izopropil. Hangisi alfabeti önce? Etil. O zaman geldim. Etil, izopropil, asetilen şeklinde ne yaptım arkadaşlar? Adlandırmamı tamamlamış oldum. Evet gençler, ikinci aşamamızdaki yine alkan, alken ve alkinleri ilgilendiren örnek sorularımız var. Bu sefer bir tık daha bir seri olalım. Seri bir şekilde bunları isimlendirelim ve böylelikle adlandırma kısmında eksiğiniz kalmasın. Alkanlarla başlayalım gençler. Kural, en uzun karbon zincirini seçeceğim. Zaten artık sürekli soru çözerek en uzun yapıyı çok net görüyorsunuz. Bakın şimdi şuradan başlayabilirim. Neden? Çünkü buradaki yukarıya doğru çıkan bir dal değildir bu gençler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olabilir. 7, 8 olabilir. Hiç fark etmiyor. Hangisini alırsanız alabilirsiniz gençler. Dolayısıyla en uzun karbon zincirimi şu şekilde ben şunu alıyorum. Şöyle yapalım. Hop, seçtik. Şimdi en uzun karbon zincirimi seçtikten sonra yan gruplara bakıyorum. Metil var, klor var. Bir de burada ne oldu artık? C2H5 etil oldu arkadaşlar. Peki numaralandırmayı nasıl yapacağız? Hangi yere daha yakınsa oradan başlıyorduk. Bakın burada metil 1, 2, 3'e bağlı. Burada da etil arkadaşlar 2, 3'e bağlı. Fakat buradaki 3'ümü alacağım, buradaki 3'ümü alacağım. Bir tane daha burada görüyorsunuz klor var. Bu da sağ tarafa doğru daha yakın. Hem de alfabetik olarak etil metilden daha önce. O zaman numaralandırma sağdan başlayacak. Yani 1, 2 burada olacak. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8'i tamamladım. 8 karbonlu bir alkanı elde ettim. Hemen isimlendirme. 3'te ne bağlı? Etil. 3 etil dedim. 4'te klor bağlı. 4 kloro dedim. 6'da gençler metil bağlı. 6 metil dedim. 8 karbonluydu. Oktanı yazdım. Devam ediyorum aşağıdaki yapıya. Uzun karbon zincirimizi seçelim. 1, 2, 3, 4, 5. Başkası yok arkadaşlar. Şöyle beşli karbonu seçtim. Uzun karbon zincirim penten olacak. Bakıyorum burada iki tane metil var. Sağa daha yakın olduğu için sağdan başladım numarayı vermeye. Metiller var. Burada ne var gençler? Siklopropil var. Siklopropandan bir tane hidrojen fırlamış gelmiş buraya bağlanmış. O yüzden buna ne diyorduk biz? Siklopropil Propil diyorduk. Kaça bağlı? 3'e bağlı. 2'ye de metiller bağlı. Metil alfabetik sıralamada daha önce geliyor. O zaman 2, 2 dimetil dedim. 2 tane bağlı olduğu için. 3'e ne bağladım? Siklopropili bağladım. 5 karbonluydu gençler. Pentan şeklinde adlandırmamı tamamladım. Şimdi bir halkalı yapımız var. Halkalı yapıda ne yapıyorduk arkadaşlar? Öyle bir numara vereceğiz ki en küçük gelecekti numaralandırmada. Şimdi klorlar var. Burada CH3 var gençler. Şimdi buradan başlarsam 1, 2, 3 şeklinde gelir. Bu taraftan başlarsam 1, 2, 3. Değişen bir şey var mı? Yok. O yüzden şu şekilde gitmiyorum yalnız. 1, 2, 3, 4 olur. En büyük olur. Doğru numara sağa doğru. 1, 2, 3 şeklinde. 1 ile 3'e klor, 2'ye metil bağlı. Hangisi önce geliyor? Klor önce geliyor. Dedim ki 1, 3 dikloro. 2'ye ne bağladım? Metili bağladım. Peki ben bunları nereye bağladım? Siklo yapısındaki kare olduğu için 4 karbonlu bu. Her köşede karbonlarım var. Siklobütana bağlamış oldum arkadaşlar. Gelelim alkenlere. Alkenlerin hemen seri bir şekilde adlandırmasını yapalım. Çiftli bağı ne yapıyorduk? Tespit ediyorduk. Çiftli bağ içeren en uzun karbon zincirime bakıyordum gençler. O da şunu mu oluşturdu? Evet. Hemen gruplara baktım. Bromlar bağlı. Ancak numara çiftli bağa göre yapılıyordu. Sola yakın olduğu için soldan başladım ve 5 karbonlu, şöyle yazalım. 5 karbonlu bir alkeni elde ettim. Bağlı olan gruplarım 3 ile 4'e bağlı. O zaman diyeceğim ki 3, 4 dibromo 5 karbonluydu. Birinci karbonda gençler çiftli bağım var. 1 penten şeklinde ne yaptım? İsimlendirmemi tamamladım. Alt tarafa geldim. Bakın alt tarafta bu sefer 2 tane çiftli bağ gördüm. Yapımda yani neler oluştu? Dienler oluştu. Hemen şuraya yazalım. Dien yapısı bu. Uzun karbon zincirim şöyle seçseniz uygundur. Şunu da alabilirsiniz, fark etmiyor. Bağlı olan bir tek metilim var. Şimdi baktığım zaman bir ikinciye bağlı, bir ikinciye bağlı. Fakat burada bir de dal söz konusuysa, yani çift bağlar eşit uzunlukta olup da dallanma nereye yakınsa oradan başlıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedim. 6 karbonlu bir dieni elde edeceğim. İkinci karbona neyi bağladım? Metili bağladım. Devam ettim. Şimdi çift bağlar hem 2'de var bakın hem de 4'te var. O yüzden 2, 4 dedim.
6 karbonluydu. Hexa dedim ve dieni yerleştirdim. Hexa dien olmuş oldu. Geldim burada iskelet formülü, çizgi bağ formülümüz var gençler. Hemen ne yapıyorduk? Her bir köşelerde karbonlar olacak. Şaşırmamanız için hemen karbonları yerleştirdik. Çiftli bağı içeren en uzun karbon zincirim şu olacaktır arkadaşlar. İstiyorsanız siz şunlardan birini de alırsınız. Burada o zaman CH3'lerim ne oldu? Yani metillerim yan grup oldu. Numaralandırmayı sağdan başlayacağım. Çiftli bağ sağa yakın. 1, 2, 3, 4 dedim. Demek ki bu 4 karbonlu. Ve 3. karbona 2 tane metil bağlı. O zaman hemen adlandırmaya geçiyorum. 3, 3 dedim. 2 tane olduğu için dimetil dedim. Geldim birinci karbona çift bağ var. 4 karbonluydu ve alken oldu. Bir büten şeklinde isimlendirmeyi tamamladım. Ve geliyorum alkenlere. Gençler alkenlerde de üçlü bağı arıyorduk. Üçlü bağı görüp en uzun karbon zincirini şuradan tespit edelim. Şu şekilde geldi. Bağlı olanlar brom ve metiller arkadaşlar. Peki üçlü bağ hangi tarafa yakın? Sağdan bakarsanız 1, 2, 3. Soldan bakarsanız 1, 2, 3 eşit. Bu sefer neye bakıyorum? Dallara. Dallar da birebir eşit oranında. Şimdi ne yapacağım? Alfabetik sıralama. Burası brom, burası metil. Hangisi önce geldi? Brom önce geldi. O zaman soldan başladım numara vermeye. Toplam 6 karbonlu bir alkini elde edeceğim. Hemen başlayalım isimlendirmeye. 2'yi neye bağladım gençler? Brom. 2 bromo. 5'e ne bağlı? Metil. 5 metil. 3. karbonda görmüş olduğunuz gibi üçlü bağ var. Dolayısıyla 3 dedim. 6 karbonlunun alkin versiyonunu yazıyorum. Heksin şeklinde. Alt tarafta bir yapım var görmüş olduğunuz gibi. Fakat bu işte bir asetilenin yapısını oluşturmuş oldu. Ama biz bunu normal, özel demediği için normal, yani etin üzerinden ne yapacağız? Adlandıracağız. Gençler etine ne bağlanmış? Siklopropil bağlanmış. Numara vermenize gerek yok. Diyeceğim ki siklopropil etin. İşte bu kadar. Şimdi nedir? Özel. Özelde asetilen kökünü buldum. Merkez olarak aldım. Buna bağlı olan ne var gençler burada bakın. İzopropil. Burada ne var? Metil var. Hangisi önce geliyor? İzopropil. O yüzden geldim. İzopropil, metil, en sona da kökü yani asetileni yazdığım zaman özel adlandırmasını ne yapıyorduk? Tamamlamış oluyorduk gençler. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Dediğim gibi bu konudan rahat bir tane soruyla karşılaşacaksınız. Genelde de alkanlar olacaktır o. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki derste, videoda, konu özetinde görüşmek üzere.